Ee, Merhabalar. Ee, Bu, burası e, Mezar Şerif e, Mülteci Kampı. Ee, Bugün e, İstanbul'dan gelen iki ev e, hediyesi müjdesi vardı. Ee, Bugün e, bunlara e, bu müjdeyi vermeye geldik. Ee, Sonunda bu evi seçtik.
Otur dene. Ne diyeceğim bolar.
Burası da bunların evi.
Kardeşler.
Ha.
Uzadan adamdan geli geli. Geliverin.
Gelivereyim mi?
Tamam.
Assalamu alaikum. Yaxshimisiz? Sog'misiz?
Şu can oğlum. Oňaryp ber bir giňişlik ýerde otursun. Mana bir bela çil çaga tamyň için. Hayli gözüň bile gördün mü nane karayıp bir gayrat et. Biller hay senin doğamı edip oturur. Sizler her ne yaxşılık bile bu. Görmek Huda takdir etsin. Hudaya kurbanım gideyim. Ol bul uzatıyorsunuz, getiriyorsunuz. Hayır görüp yiyoruz, içiyoruz. Solun bir kömek oğlanlara. Nereden alsın can oğlum? Bereket taparsınız inşallah. Oğlanlarınızın hezirini görürsünüz. Hudadan dilap oturun her ne Huda muratınızı versin sizlere. Şunun tamı terkirak yeterse deyip Hudadan ihlas edip diliyor. Ertir namazın izinden duasını edip oturuyor. Terkirak versinler dua et. Ederim. Şılvıran hacı bolup otursun deyip.
Sizler uzadanınızdan minnettar bizler. Mana bizler şimdi yani edip oturuyoruz. Cala yağıp ötüp derbeder kar yağıp. Xudo sizlere bundan ziyat etsin. Bizlere uzattınız, kömek ettiniz. Xananız abad. Bizler ana şimdi yani oğlanlar bilen derbederlik. Oturara cay yok, zat yok. Oo.